Evet, ilk doğumumuz olmuş. Yetiştik vallahi. Bismillah. Şöyle alalım, temizleyelim. Kızım al. Al. Al dur. Ben bunu temizleyeyim mi? Temizleyeyim dur. Hemen ocağımızı da yaktım. Bal kız da birazcık şaşkın. Bal kız. <laughs> Yala kızım, yala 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 yala. Yala kızım, yala. Yala. Anam. Hah. Dur. Dur dur dur. Al al. Al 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 bakalım, al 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 al. Em bakalım em. Em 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 em. Al şöyle. Heh. Heh. Al. Al kızım, al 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 al. Al al. Mama burada bak baba. Mama burada bak mama. Mama burada. Ben bunu bir... Evet. Maşallah sana, maşallah. Maşallah. <laughs> Ay maşallah kızıma. Dur, dikkat et. Ah, dikkat et. Dikkat et. Şöyle ocağımızda yaktım. Artık bal kız sıcak sıcak. Güzelce yala, temizle bakalım. Of pusu. Ne çok havlıyorsun pusu. Pusu sus bir ya. O da belki evladını kutluyordur diyeceğim ama. Dur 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 dur. Hadi bakalım bismillah. <laughs> Dur la, yavaşla. Yavaşla. Daha şeyi bulamadı. Memeyi bulamadı. Memeyi bulması lazım şöyle. Güzelce bir yalasın. Dur kızım, dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. O bulacak. Memeyi bulacak. Güzelce bir temizle. İşte Allah'ın hikmeti böyle. Sana bu görevi verdi. Güzel bir şekilde. <laughs> Ay maşallah. Ay maşallah. Aferin, aferin. Dur, oraya gitme. Oraya gitme yavrum, dur. Burada bak memeler var, dur. Memeler var burada. Doğalı 5 dakika oldu. Şu memeyi bir verdirsem. Al. Aç bakalım. O da tabii şimdi.
<laughs> Maşallah. O da şaşkın. Dünyaya geldi, böyle nefes alıyor. Bir taraftan da memeyi bulmaya çalışıyor. Bulacak ama. Eninde sonunda bulacak o memeyi. O memeyi eninde sonunda bulacak. Erkek misin sen? Kız mısın sen? Prenses misin? Prens misin? Nesin? Daha bakmadım inanın. Bakmadım. Ana yavaşla yavaşla yavaşla. Yavaşla. Hah. Yavaş. Oy maşallah sana. Oy maşallah. Oy maşallah. Oy maşallah. Oy maşallah. Bak güzelce ala. Hah, temizle. <laughs> Geldiğimde kumun üstüne yavrulamıştı. Doğurmuştu. Ama hemen gelmiş buraya. Kendi gelmiş. Ha bismillah bakalım. İlk çekimimiz böyle olsun. Hatıramız olsun. Pusu. Dur bakalım Pusu. Kız mı erkek mi? <laughs> Pusu. Bir kızın oldu Pusu. Bir kızın oldu. İlk yavrumuz. İlk yavrumuz prenses. Tamam, şimdilik hayırlısıyla bakalım başladık. Şimdi güle güle diyelim. Balkız. Oy severim seni. Severim seni. Maşallah.